Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. X sayısal bir büyüklüğü ifade ediyor. Y de aynı şekilde. Çarpımları yeni bir sayısal büyüklüğü ifade edecek. X çarpı Y, Y çarpı X çarpmadaki değişim özelliğinden birbirine eşit. X çarpı Y çarpı Z ifadesine baktığımızda buradaki harfler yer değiştirebileceği için X, Z, Y, Y, Z, X gibi oluşabilecek bütün formatlardaki, sıralamalardaki sayısal büyüklük hep birbirinin aynı olacaktır. Birbirine eşittir. İşte aynı harf veya harflerin çarpımlarını içeren terimlere biz benzer terimler diyoruz. Örneğin bu ifadeye bakalım. 2xy, burada belirleyici olan xy yani x çarpı y. Terimlere bakıyoruz. 3yz eksi yx. Bakın yx ile xy aynıydı. İşte bunlar benzer terimlerdir. Peki şuna benzer bir terim var mı? 3yz. Zy ile yz de birbirinin aynıdır. Sadece yer değiştirmiştir çarpmadaki değişim özelliğine göre. O halde bunlar da benzer terimlerdir. Yani maviler benzer terimler, kırmızılar da benzer terimler. Benzer terimlerle işlem yapabiliriz. Aynı ifadeyle işleme buradan devam ediliyor. 2xy ile xy yan yana almışız. Bakın eksi yx'i ben yer değiştirip sola alıp xy'nin yanına alabilirim. Tabii çoğu zaman işlemlerde böyle vakit kaybetmeyiz. Burada anlaşılsın diye yapıyoruz. İşaretiyle beraber aldığımızda dikkat ediniz. Eksi yx'i eksi xy olarak yer değiştirebilirim. 2xy'nin yanına aldık. 2 tane xy'den bir tane xy çıkarttığımızda aslında burada gizli 1 var. Yani 2'den 1 çıkartıyoruz bakın. 2'den 1 çıkartıyoruz. O kadar xy kalıyor. 2'den 1 çıkarttığımda sonuç 1. Demek ki 1xy kalacak. 1xy, xy demek buraya xy olarak yazıyoruz. Yine 3yz ile de eksi 2yz benzer terimler. 3 taneden 2 tane çıkartıyoruz. Bakın 3 eksi 2. Burada da 1 kalıyor. 1yz demek yz demek. Dolayısıyla sonuç xy artı yz. Sonuç olarak benzer terimler arasında toplama ve çıkarma işlemlerini yapabiliriz. Çözümü beyaz bir kağıtla kapatarak örneği de önce siz yapmayı deneyiniz. A şıkkına bakalım. İlk terimim 3xyz. 3 önemli değil. X, Y, Z içeren terim arıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Bakın X, Y, Z sırası farklı. Z, Y, X olmuş. O halde bu yeşille işaretlediklerim 3x, Y, Z ve 5ZYX benzer terimlerdir. Bunları mesela toplayabiliriz. 3, 5 daha 8 tane olur ama burada sadece benzer terimleri bulun demiş. Bunlar benzer. Başka var mı diye bakıyorum. Burada sadece A var. 2A. Sadece A olan başka terim yok. Demek ki buna benzer yok. Burada YZ var. Yine sadece YZ olan bir terim yok. Yine ABD tek. Dolayısıyla başka benzer terim yok. Burada işlem yapmaya kalksak sadece 3xyz ile 5zyx'i toplayabiliriz.
B'ye bakalım. 2B var. Sadece B içeren başka terim var mı? Var. Bakın eksi 7B var. O halde bunlar benzer. Artı 2B ve eksi 7B benzer terimler. Eksi 4CB var. Sadece CB veya BC içeren terim var mı diye bakıyorum. Artı 3BC var. O halde eksi 4CB ile artı 3BC de benzer terimlerdir. 5ABC'nin benzer terimi yoktur. 2B'den 7B'yi çıkartıp eksi 5B yazabilirim. Eksi 4CB ile artı 3BC'yi toplayıp eksi 4 artı 3 eksi 1BC veya eksi BC yazabilirim. İşlemleri birazdan yapacağız. C şıkkındayız. 3xy, bakın yx, xy aynı. O halde 3xy ve eksi yx benzer terimlerdir. Eksi 2x, bu da benzer terim kaldı mı? Yok. D şıkkındayız. A, B, C, D var burada. 2A, B, C, D. Başka A, B, C, D içeren yok. Demek ki buna benzer terim yok. Artı 3 A, B, C var. Yine A, B, C içeren terim yok. A, B de tek. A da tek. Sadece sayıdan oluşan eksi 6 da tek. Demek ki burada hiç benzer terim yok. 2ABCD var. Bakıyoruz. Bakın burada da A, B, C, D var. Sıraları farklı. O halde 2ABCD ile eksi 6CDAB benzer terimdir. 3ABC var. Yine bakıyoruz. 5ACB aynı. O halde 3ABC ile 5ACB benzer terimlerdir. Başka benzer terim yok. 3xz, 5zx. Maviler benzer terimler. Eksi 2ab, eksi 4ab bunlar da benzer terimler. 5zy ile benzer bir terim yok. 2cba, 5abc benzer terimler. Aynı renkle işaretliyorum. Eksi 4cb, eksi 7bc benzer terimler. Başka benzer terim yok. 3xy artı 6yx benzer terimler. Eksi 2x artı 3x benzer terimler. 2AD, 5DA benzer terimler. 3C, eksi 6C benzer terimler. 2BCD, eksi 6CDB, BCD yer değiştirmiş benzer terimler. 3ABC, 5ACB benzer terimler.
2xy benzer terim var mı diye bakıyorum. Eksi xy benzer terimler. 2 tane xy'den bir tane xy çıkartıyorum. Yani 2'den 1 çıkartıyorum. Bir tane xy kalıyor. Bir tane xy, xy demek. Eksi 3y artı 4y benzer terimler. Eksi 3 tane y ile artı 4 tane y'yi topluyorum. Eksi 3 artı 4 1 yapıyor. Demek ki bir tane y gelecek. Dolayısıyla buna da y diyebilirim sadece. Artı y. Xy artı y. 3xy eksi 2xy benzer terimler. 3 taneden 2 tane çıkarttığımda 1 tane kalacak. Yani xy kalacak. Eksi 2y artı 5y benzer terimler. 5'ten 2 çıkartırsam artı 3y. Xy artı 3y. 5xy artı 5yx benzer terimler. 5 5 daha 10xy. Eksi 4x eksi 6x eksi 4 eksi 6 daha eksi 10x. 10xy eksi 10x. 5y eksi 6y 5'ten 6 çıkartırsam eksi 1 yani eksi 1y o da eksi y demek. Eksi 4xy artı 5yx benzer terimler. 5'ten 4 çıkarın 1xy veya xy artı xy eksi y artı xy. 2yz eksi 3yz 2'den 3 çıkartıyorum eksi 1 eksi yz. Eksi 5xy artı 2yx benzer terimler. Eksi 5 artı 2 eksi 3 yapıyor. Eksi 3 xy. 5yzx eksi 4xyz harfler aynı, yerleri değişik ve artı 3zyx. Üçü de benzer terim. 5'ten 4 çıkarttım 1, 3 daha ekledim 4. 4xyz. Tabii en son biz yazarken sıralı yazmakta x, y, z yani küçük harften alfabetik sıraya göre ilerideki harfe doğru yazmak adet olmuştur. Y, Z, X diye de yazabiliriz ama genellikle X, Y, Z diye sıralı bir şekilde yazılır. Şıklar da farklı olabilir. Önemli olan buradaki harflerin aynı harfler olması. Eksi 6y tek kaldı. Benzer terim yok. Eksi 6y'yi de yazalım. 4xyz eksi 6y. 2yzx eksi 2xyz aynı terimler, hatta artı 2 eksi 2 birbirine bunlar götürür. Bunlar zaten tek kaldı. Kalanları yazalım. Ama sırasını düzeltelim. X, Y, Z diye yazalım. 2 x, y, z eksi 2y. Hatta şıkka bakalım nasıl yazılmış. Evet, 2xyz eksi 2y. Yani burada y, z, x de yazsaydı fark etmezdi. Biz doğru sonucu bulmuş olurduk.